Aşkın bir güneş gibi doğuyor karanlığa. Anılar damarlarımdan akıyor ruhuma. Aşkın bir güneş gibi doğuyor karanlığa. Anılar damarlarımdan akıyor ruhuma. Bak gözlerime, gidelim uzaklara. Dokun, kal yanımda, uzanalım yan yana.
Ah yavrum, perişan olmuş. Ee, yemeden içmeden yaşanır mı? Allah'ım niye böyle bir şey yapıyor bu kız? E, zafiyet geçirmiş, düşüp bayılmış.
Ya şu sizin ben ne yaptım ki halleriniz var ya, hastasıyım. Ya siz nasıl oluyor da hiçbir şey olmamış gibi kendinizi temize çekiyorsunuz? Ölüyordu be kız, ölüyordu. Açlıktan değil ama anlaşılamamaktan. Sık sık sık, bo bo bo. Taş olsa çatlar be, ne olacaktı? Ama siz hala Neriman'ın ne olduğunu anlayamıyorsunuz değil mi Gülter Hanımcığım? Ben anlatayım. Neriman'ı aşık olduğu adam terk etti.
Macit Neriman'ı kalbinden bıçakladı. Babası Neriman'ı sırtından bıçakladı. Neriman gövdesinde iki tane bıçak yarasıyla yaşıyor. Bu yeterince açıklayıcı oldu mu? Olmadı değil mi? Olmaz. Yarın Neriman bu kapıdan içeri girecek ama bu evde hayat hiçbir şey olmamış gibi devam edecek. Suçlamak her zaman anlamaktan kolaydır. Ve eğer anlarsan değişmek zorunda kalırsın. O yüzden size iyi oturmalar, iyi biz ne yaptık ki demeler.
Ah, geldiniz mi?
Geldik geldik.
Ay nasılsın çocuğum, iyi misin yavrum?
İyiyim hala, iyiyim.
Benim okula gitmem gerekiyor. Fahriye sen Neriman'la kal. Bugün izinlisin.
Tamam. Gülter abla sen de çayları koy. Şöyle yiyecek bir şeyler hazırla. Bu kızın çok yemesi lazım, çok.
Tamam.
Şinasi, her şey için çok teşekkür ederim. Benim yüzümden bütün gece uyuyamadın.
Bu ilk değil. Sen iyi ol yeter. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. Aman yavaş, yavaş. Geç, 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 geç.
Hoş geldin kızım.
Babacığım.
Canım ya.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Sana bomba gibi haberlerim var. Yılın sözleşmesine imza attık. Müzik piyasasının en büyük yapımcısı. Kendi şirketindeki dört sanatçı için seninle çalışacak. Artık bitti Şinasi. Seni hiç kimse tutamaz. Şinasi, söylediklerimi anlıyor musun?
Ha. Özür dilerim, biraz yorgunum Rüya.
Neden?
Şinasi, Neriman nasıl oldu? Çıktım hastaneden.
Çok iyi kardeşim. Biraz önce eve bıraktım. Doktor iyi beslenmesi gerekiyor dedi. Oğlum o kadar zayıfladı ki olacağı buydu.
Burada önemli bir şey var ama.
Ne oluyor Rüya? Neriman baygınlık geçirdi. Bütün gece hastanedeydik. Geçmiş olsun demen gerekirken.
Bütün hafta sana bu sözleşmeyi imzalanmış bir şekilde getirebilmek için çalıştım. Bütün hafta bana söyleyeceğin güzel bir cümlenin hayaliyle geçti. Ama yok. Biz sadece Neriman'la ilgili şeylere üzülüp sevinebiliriz, değil mi?
Evet haklısın. Şu anda Neriman'dan başka bir şey düşünemiyorum. Onun iyi olması bu kağıtlardan daha değerli.
Oğlum ne yaptın sen ya?
Ne hissediyorsam onu yaptım.
Şu savurduğun kağıtlar, şu kalbini kırdığın kız var ya. Senin geleceğin lan geleceğin.
Ben Nerimansız bir gelecek istemiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım kardeşim.
Şinasi nereye?
Allah aşkına bir lokma daha al ya.
Fahriye tamam doydum yeter.
Bana bak. Aslında sen fena gözükmüyorsun ha.
İyiyim zaten de. Yani bana ne olduğunu bilmiyorum. Böyle hatırlayamadığım şeyler var.
Ben sana hatırlatayım canım. Şimdi siz Macit'le sahilde konuşuyordunuz. Sonra sen bayılmışsın. Macit seni hastaneye götürdü. Beni aradı. Biz de koşa koşa geldik.
En son Macit'i gördüm. Sonra gözlerimi açtığımda da Şinasi vardı karşımda.
Şinasi sabaha kadar başından ayrılmadı Neriman.
Biliyorum.
Macit aradı mı?
Aramadı. Ama şey, mutlaka hastaneye arayıp durumunu öğrenmiştir. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir zaman Şinasi'nin sevgisinden şüphe etmedim ama...
Ama Macit seni ortada bıraktığı halde ondan da vazgeçemiyorsun değil mi?
Ayıldığımda ilk gördüğüm Şinasi değil Macit olmalıydı Fahriye. Macit beni yine bırakıp gitti.